Bugün sizlerle delilik, cüzzam, alaca hastalığı ve her türlü kötü hastalık, kanser de dahil olmak üzere bunlardan kurtulma duasını inşallah paylaşacağım. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu dua ile bize bu konuda yardımcı olmakta. Allahümme inni e'udhu bike minel berasi vel cunun vel cüzzam ve min seyyi'il eskam. Yani manası şu: Allah'ım delilikten, cüzzamdan, alaca hastalığından ve her türlü kötü hastalıktan sana sığınırım. Bu dua insanlığın en büyük korkularına, en ağır imtihanlarından bir kurtuluş reçetesi. Delilik, akıl kaybolduğu zaman insandan bütün sorumluluklar düşer. Cüzzam, bedeni parça parça eden, insanı toplumdan koparan bir hastalık. Rabbim bizi koruyup muhafaza eylesin. Alaca hastalığı, deriyi solduran, insanın görünüşüne gölge düşüren bir hastalık. Rabbimiz bundan da bizi muhafaza eylesin. Aynı şekilde her türlü kötü hastalıktan sana sığınırım ve bugün en büyük korkularımızdan biri olan kanser, bedenin her zerresine yayılan, yavaşça tüketen bir düşman. Resulullah'ın bu duası kanser gibi ağır hastalıkları da kapsar. Çünkü şifa yalnız Rabbimizdendir. Allah Celle Celaluhu bizi her türlü kötü hastalıklardan muhafaza eylesin. Hastalandığımızda da bu duayı aklımıza getirip okumayı ve şifaya kavuşmayı hepimize ve tüm hastalarımıza nasip eylesin. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.